Asgari ücret düzeyinden bütün ücret gelirlerinin gelir vergisinden vazgeçildi. Devlet çok büyük bir fedakarlıkta bulundu ve asgari ücrette dolayısıyla net bir artış sağlandı. Bu henüz daha üçüncü ayındayız. Bunu bugün tartışmayı anlamsız buluyorum. Çünkü biz şu anda Türkiye, dünyada yaşanan büyük ekonomik pandemi sonrası yaşanan ekonomik krizlerin baskısı altında. Türkiye'yi etkiliyor bunlar. Tabii Türkiye yaklaşık dokuz yüz milyar dolarlık bir ekonomi. Bu, ekili, bu etkilerin en önemli göstergesi enflasyonist etki. Bu enflasyonu Türkiye önlemek için yeni bir ekonomik program uyguluyor. Önümüzdeki Mayıs'ta, Haziran'dan itibaren, Mayıs'tan itibaren daha doğrusu Haziran'da daha belirgin bir şekilde enflasyondaki düşüşü hedefleyen bir ekonomik program uyguluyor, uyguluyoruz. Dolayısıyla enflasyon ücret artışı, enflasyon ücret artışı sarmalını sebep olacak bu tür yaklaşımları yanlış buluyorum. Olağanüstü şartlar ortaya çıkar vesaire, o, o zaman düşünülebilir ama bugün gündemimizde böyle bir şey yok.
Sayın Bakanım, sizin dışınızda mesela bu konuşmanızdan sonra mesela M H P'de de bazı açıklamalar yapıldı. AK Parti'nin içinden de Temmuz ayını işaret eden açıklamalar geldi. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar, e, tabii e, siyasetçiler siyasi pozisyonları açısından kendi değerlendirmelerini yaparlar. Demokraside böyle işler mekanizmalar. Ben e, bir sorumlu, e, çalışma hayatından sorumlu bir bakan olarak konuşuyorum. Onun için benim konuşmalarımı bu bağlamda değerlendirmek lazım. Temmuz'da ne var? Temmuz'da belki bu başka şeyleri birbirinden karıştırmamak lazım. Temmuz'da bildiğiniz gibi bizim toplu sözleşmelerimizde, toplu sözleşmemizde kayıt altına aldığımız Temmuz'da enflasyon farkı var. Onunla bunları birbirine karıştırmamak lazım. Temmuz ayı geldiğinde sözleşmemizde yazdığı gibi hem kamu personeliyle ilgili sözleşmemizde, kamu personeliyle yaptığımız toplu sözleşmede hem işçilerimizle yaptığımız toplu sözleşmede enflasyon farkı verilecek kaydı var biliyorsunuz. Biz Temmuz'da onu değerlendireceğiz. Onun için bunları birbirine karıştırmamak lazım. İlginize çok teşekkür ediyorum.
Efendim peki E Y T ve üç bin altı yüz.
E Y T, E Y T.
Ben gündemimizde olan konuları, çalıştığımız, uygulamaya sokacağımız konuları basınımızda paylaşacağım. Şu anda paylaşacağım şey bununla sınırlı, bu açıklamalarımla sınırlıdır. Teşekkür ediyorum ilginize.